Ben doçent doktor Mehmet Selim Bilgin.
Ben Doktor Çağlar İmançer.
Yeni bir İki Doktor Bir Mikrofon programında sizlerle beraberiz.
Evet, bugün çok güzel bir konuğumuz olacak. Konuğumuzla beraber harika bir başlangıç yapacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, İki Doktor Bir Mikrofon'un 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet, değerli izleyenlerimiz, ilk iki bölümden çok güzel yorumlar aldık. Artık birazcık daha hani ne kadar ileriye atarız diye düşünmeye başladık ki orada aklımıza harika bir fikir geldi. Bugünkü konuğumuzun ismini açıklıyorum.
Buyurun Fırat Bey, hoş geldiniz. Alkış.
Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız Fırat Bey?
Teşekkür ederim hocam. Sizler nasıl?
Teşekkür ederim. Ben deyim. Harika. Bomba gibi başladık bu haftaya. Bomba gibi de devam ediyoruz. Mükemmel. Sizde nasıl? Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor?
Onda hocam. Biz de güzel mücadelemiz devam ediyor her zamanki gibi.
Harika. Süpersiniz. Peki böyle bir kısaca sizi çok kısa cümlelerle bir tanıyabilir miyiz? Sonra uzun uzun daha detaylı bir şekilde gireriz diye düşünüyorum.
Tabii ki hocam. Ben Ideio Creative kurucu ortaklarından Uğur Fıratson. Biz neler yapıyoruz ondan bahsetmek isterim. Biz prodüksiyon olsun.
Reklam yazalım mı?
Anlatım, kişinin kendini anlatması, kişinin işini anlatması, mülkünü anlatması kavramında dijital mecraların tamamında, basılı mecraların tamamında iş ortaklarımıza, partnerlerimize destek oluyoruz hocam. Bu şekilde ilerliyoruz.
Yani aslında bir nevi işletmelerin veya fikirlerin daha görünür kılınması için gereken altyapıyı hazırlıyorsunuz gibi anlıyorum. Hani çünkü artık klasik, çünkü her yerde gerçekten böyle bir kreativite, yani bir yaratıcılık üzerine veya bir reklamcılık üzerine, bir ajans üzerine çok çok fazla da yer var. Mesela siz hani kendinizi nasıl bir yere konumlandırıyorsunuz?
Hocam biz şu şekilde konumlandırıyoruz kendimizi. Aslında biz bir sosyal medya ajansı değiliz. Biz bir reklam firmasıyız. Biz kendimizi böyle konumlandırıyoruz. Çünkü bir reklam sadece bir platforma veya bir kavrama entegre olamaz bence. Yani reklamın 10 tane farklı dilimi vardı. Belki sayısızdır bu tabii ki. Ben sadece farklı bir rakam kullandım. Biz bunu en iyi noktaya taşımak için mücadele ediyoruz ve her alanını kullanıyoruz. Yani Google'da da, Billboard'da da, broşürde de. Yani aklınıza gelen bütün kavramlarda yer etmek.
Yani reklama dair her şeyi yapıyoruz diyorsunuz. Tıpkı bizim gibi hocam, yani sağlığa, estetiğe dair her şeyi yapmaya çalışıyoruz biz de. O zaman hepimizin hayatında başarılar.
Teşekkür ederiz hocam.
Yeni yıla yaklaştığımız bu günlerde yeni bir kararname de çıktı.
Evet.
Yeni yılı onunla kutluyoruz.
Evet.
Bu da reklam hususunda oldu biraz.
Üzülerek.
Çok kutlanacak bir şey değil ama artık yapacak bir şey yok. Kutluyoruz gibi.
İroni yapıyoruz artık. Evet. Tabii yasaklarla beraber geldi. Aynı zamanda da bazı serbestiyetler geldi. Sağlık sektöründe de bir takım işlemleri satabilmek için öncesi ve sonrasını göstermek gerekiyordu.
Kesinlikle.
Bunlarla alakalı bir takım kolaylıklar, bir takım da zorluklar geldi.
Çok doğru.
Bunlarla alakalı müşterileriniz olsun, dinleyiciler olsun bazı soruları var. Benim de birçok sağlıkçı arkadaşım var Çağlar Hocam.
Sektörün içinde olduğumuz için hep sorulan soru işaret, daha doğrusu soru işaretleri var. Nasıl olacak? Bundan sonra nasıl ilerleyecek? Sizin de mutlaka bununla alakalı reklam şirketi olduğunuz için, reklam ajansı olduğunuz için bir yol haritanız vardır diye tahmin ediyorum.
Hocam bizim yol haritamız aslında şu. Birinci ölçekte ilk dönemle ikinci dönemin en büyük farkından bahsetmek isterim aslında. Önceden şöyle bir kavram vardı. Öncesi ve sonrası kavramların paylaşılması kesinlikle yasaktı. Fakat şu anki konjektürde, yani şu anki düzenlenen yasayla birlikte öncesi sonrası görsellerin paylaşılması yasak değil. Yasak olan şey onların açıklama kısımları, onların paylaşım şekilleri. Yani herhangi bir efekt kullanmadan, aynı alanda çekilerek, aynı ışıkla çekilerek, yani aldatmaya hiçbir meyal vermeden doğrudan gerçek görseli göstermemizde bir mahsur yok artık. Bunu altını çize söylememin sebebi şu: artık öncesi sonrasılar da yasak diyen sevgili dinleyenler, öyle bir kavram yok. Eskiden yasaktı, artık değil. Belirli koşullarla onların da bilgilendirmesini bizim tarafımızdan alabilirsiniz.
Mesela bir hekim arkadaş vardı bu yasaklardan çok kısa bir süre önce artık hani before after paylaşamayacağımıza göre şöyle kaslarını falan paylaşıyordu, şöyle falan yapıyordu.
Onları gerçekleştireceğim yakın zamanda inşallah. Ama evet, gerçekten bu before after konusu çok büyük problemdi bence. İlk başta çok yanlış tanıtıldı. Ben birçoğu Instagram'da veya işte birçoğu sosyal medya platformunda şey gördüm. Hani önce sonrasını artık doktorlar paylaşamayacak gibi bir şey yayınlandı. Sonra herkes öyle zannetti. Aa, artık önce sonrası yayınlayamıyormuşsunuz falan dediler mesela hastaların. Dedim ki zaten yayınlayamıyorduk. Hatta tam tersine şu anda yayınlayabileceğimiz duruma getirdiler. Bence bu konuda aslında güzel bir basamak atladığımızı düşünüyorum birazcık daha. İlk başta insanlar birazcık şey baktı, özellikle meslektaşlarımız hani çok kısıtlandık gibi düşündüler ama bence kısıtlanmaktan ziyade aslında birazcık daha serbestleşti gibi. Bazı şeylerle, küçük kısıtlamalarla beraber bence genişleme oldu. Bu açıdan çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Birçok farklı kısıtlama noktası da geldi. Yani bazı yerlerde birazcık serbest bıraktılar demek herhalde.
Ama bence yorumu da serbest bırakmaları lazım. Ben mesela şimdi bir şey gördüğüm zaman aa niye yorum kapalı? Bir kinlik arıyorum işin içinde yani.
Yani yok.
İyi yorum yapamıyorsun.
Bir güvensizlik vermiyor mu yorum olmaması ya da yorum yapamama? Yani adam işine mi güvenmiyor diye sorar yani insan.
Ya hocam şöyle bir durum var. Mesela siz yani tabii ki sizi tenzih ederek konuşuyorum. Yani siz beni, hocalarıma da burada şey yapamam tabii ama farz-ı misal bir doktor
Bırakma böyle şimdi.
Yeme bizi.
Ya hocalarımızdan bir tanesi bana kötü bir işlem yaptı varsayıyorum. Şimdi kötü bir işlem Hocam valla yani ben mesela burnum, biliyorsunuz benim burnum estetik hocam.
Nasıl kötü işlem? Evet.
Yani mesela bu burun <laughs> Yok sakın hocam.
Ben yaptım falan.
Ama hayatınızı bitirecek.
Hocam burun estetiği yapan bir arkadaşımız var mesela. Burun estetiği oldu. Hocamız o gün neden olduğunu bilmediğim bir şekilde belki de bir kötü işlem yaptı. Tamamen kişisel noktadan bahsediyorum. Kişisel bir yorumla iyi veya kötü olduğunu insanların bildirmesi bence bir haktır hocam. Ben bunu hak olarak görüyorum. Konu sağlıkta olsa, konu başka bir şey de olsa bence iyi veya kötü kısmını kapatmak mantıklı değil. Çünkü biz bir ürün alırken, biz alışveriş yaparken, biz bir doktora giderken, biz bir seyahat yaparken her noktada şuna bakarız. Bizden önceki kişinin yorumu neydi? Yani bu Türkiye'de özellikle çok kabul görmüş bir olay. Hatta dinleyicilerimiz de bize katılacaktır bence. Online satış platformlarından birine girdiniz. Online satış platformlarında ilk başta alınacak ürünün yorumlarına bakılıyor.
Doğru.
İstatistiksel olarak kanıtlanmış hocam. Şimdi alacağınız bir eşyanın yorumuna bakıyorsunuz da kendinize yapılacak bir...
Ben bir parantez ekleyebilir miyim? Ben yani o şeye girdiğimde, Trendyol'a girdiğimde ilk neye bakıyorum biliyor musun?
Ne hocam?
Yoruma bakıyorum, puana bakıyorum. Sonra ilk baktığım şey fotoğraflar oluyor.
Evet.
Alan kişiler hani fotoğraf atıyor ya. Çünkü abi alıyorsun ama eve gelen şey o olmuyor. Mesela inanılmaz kalitesiz bir şey çıkıyor. <laughs> Yani gerçekten hani ayakkabı kutusundan şey salatalık çıkması gibi bir şey yani. Hakikaten hani ne çıkacağını bilmiyorsun ama fotoğraflara baktığında belli ediyor. Mesela fotoğraflarda diyor ki bu paraya bu kalite fena değil diyor.
Doğru.
Çünkü insanların aslında duymak istediği şey bu. Çünkü çok ucuz bir ürün görüyorsun. Bu çok ucuz üründen bir verim almak istiyorsun tabii. Belli bir miktar almak istiyorsun. İşte onu sana verecek olan şey bence fotoğraf oluyor. Yani o parantezde o çok önemli. O fotoğraf olayı bence aslında bize anlatan şey.
Çok doğru.
Şimdi iyi kötü olayında çok küçük bir değinme yapacağım. Kime göre kötü, kime göre iyi durumu vardır. Çünkü hani böyle standart satın aldığın ve eve gelen bir şey de değil. Ya bazı kişilerde bazı işlemler inanılmaz bir fark yaratıyor. Aslında ona göre çok iyi bir işlem ama başkasına göre kötü bir işlem olabiliyor.
İstisnalar kaideyi bozmadı.
Evet.
Ben aslında böyle
Aklıma geldi, onu da söylemek istedim açıkçası.
şöyle bir kavram oluyor hocam. Sizin tarafınızdan yapılan işlemlerde geri dönüş kavramında tabii ki hocam memnuniyetsiz müşteri dediğimiz bizim bir kavram var.
Olması gerekiyor zaten. Herkes memnun olamaz ki.
Kesinlikle hocam.
Sizin eğer hastanız memnun mu hocam?
Tabii ki herkesi memnun etmek mümkün değil.
Değil hocam.
Çok zor.
Ya benim diş yapım belli, benim kemik yapım belli hocam. Bunu komple değiştirelim. Bu mümkün bir kavram değil ki hocam. Yani
Yo, ben yaparım ya.
memnuniyet olma noktasında senin hoca şey bakıyor, biz yapıyoruz.
Yaparım yaparım.
He, yapar mısınız hocam?
Komple yaparım.
Yani ben hocam mesela çok basit bir örnek vermek istiyorum ben size.
Fotoğraf gösterin.
Yani fotoğrafınızı görmek isterim hocam. Ya ben mesela
Evet, aslında yapay zeka ile yapsam, böyle AI ile yapsam seni, al böyle olacaksın desem efsane olur değil mi?
kesinlikle alın çizgim var ya benim şurada. Şu alın çizgim var, alın yazım gibi oldu artık. O benim yazım yani. Mesela Çağlar Hoca'nın yanına gittiğim zaman şey diyor. Senin o alın çizgini bir silelim.
Yani hani
Zaten programlar var simüle eden son halini. Rinoplastide de var, dişte de var, yani birçok plastik cerrahi işlemlerinde de var.
Orada ben şeyden çekiniyorum birazcık aslında ben.
Son halini simüle ediyor.
Ya kadınsı olursam?
Evet, geçen bölümde de bunu konuştuk. Aynen. Ama olmaz.
Eş kalem
Korkma bundan. Ama konuya dönecek olursak evet, yani biz aslında ilk başta o yorumlara bakıyoruz. Biz ilk başta fotoğraflara bakıyoruz, puanlamaya bakıyoruz ki alacağımız hizmetin kalitesini anlamaya çalışıyoruz. Bence çok iyi bir adım attılar yani.
Yurt dışı hastalarında da işleyiş böyle oluyor. Reklama çıkıyoruz mesela. Reklamdan data önce bizim ismimizi görüyor. Sonra Trustpilot diye bir site var. Aynı Google derecelendirme gibi. İngilizlerin yoğunlukla kullandığı. Oradan yorumları okuyor. Ondan sonra before after'lara, görsellere geliyor. Sonra eğer beğenirse alo.
Çok iyi. Bir de bu aralar bir tane şey programı, AI programında, hani adını vereyim, ChatGPT. Bu aralar hastalarım oraya benim ismimi yazıyormuş direkt falan ya da böyle işte atıyorum Botoks Bayraklı İzmir. Çat diye böyle ilk sıralarda falan veriyormuş. Çok tatlı bir şey.
Çok küçük bir
Arama motoruyla beraber çalışıyorlar zaten.
Aşırı keyifli.
Şöyle küçük bir dipnot geçmek isterim. Aslında şu anda ChatGPT reklam almaya başlıyor yavaş yavaş hocam. Merak etmeyin, yerleriniz hazır. O yüzden isteyen arkadaşlar şey, açıkta bıraktım linkten gerçekten. Yani hocam.
Fırat'cığım Şimdi mesela artık reklam yasak demeyeyim.
Tamam.
Yasaktı zaten ama bir şekilde reklam veriliyordu.
Evet.
Ama şimdi şöyle diyelim, kanun koyucular kanunu uygulamaya başladılar diyeyim. Reklam yapılamıyor artık sağlık sektöründe, özellikle yerli hastaya yönelik. Şimdi birçok insan klinik açıyor ve olduğu yerde bekliyor, yeni açan genç meslektaşlarımız. Peki reklam veremeyen insan ne yapmalı? Nasıl kendini duyurur?
Taş yiyecek.
Yani yasal olarak evet, taş yemek zorunda kalacak böyle olursa.
Yani şimdi ben bu konuda şuna değinmek isterim. Öncelikle reklam kısıtlaması, benim nacizane sadece kendi fikrimden bahsetmek istiyorum. Ben çok yanlış. Çünkü insanların kendilerini tanıtması artık dijital mecralarda çok büyük bir önem kazandı. Artık insanlar tabelalara bakarak değil, telefonlarına bakarak yürüyorlar. Ve telefonlarına bakıldığı zaman da artık insanların görünebilir olması için belirli bir nokta var. O da reklam. Şimdi bahsettiğimiz reklam kısmını kısıtlayıp hiçbir şey elde edemeyecek seviyeye getirdiğimiz zaman insanlar bizi bulamıyor hocam. Ve bizi bulamadıkları zaman da üzülerek söylüyorum ki daha merdiven altı kısımlara gidiyorlar. Çünkü merdiven altı noktalarda reklamları hiç aralıksız, hiç kesmeden rahat rahat yapabiliyorlar. Çünkü sizin gibi iki tane problemi yok. Yani mesela ruhsatım gider mi?
Yani şu an o kadar güzel bir konudan bahsettin ki yemin ediyorum mest oldum. Çünkü yani kanayan yaramız gibi bir şey oldu artık. Hani merdiven altı inanılmaz fazla reklam veriyor. İnanılmaz fazla. Before after'ları zaten üf. Hani böyle bir before after yok. Hani dudağı görüyorum mesela, böyle bir dudak olamaz abi. Hani inanılmaz bir dudak. Ama zaten %90'ında gerçekten o filtreler var, şeyler, oynamalar var. Artık onlar da yasaklandı ama ne kadar takip edilecek onu bilmiyorum ama Evet, o merdiven altı olayını daha çok coşturmalarını sağlayan sistem kesinlikle dediğin şey bence de.
Ruhsatı kaybetmek gibi bir kaygısı olmadığı için hocam hemen ya işte şöyle yapalım, bu kadar reklam çıkalım gibi ilerliyorlar. Yani bizim mesela biz reklam çıkarken şunlara dikkat ediyoruz ya hocam. Ya işte ceza yemeyelim, ya işte sıkıntı yaşanmasın. Ya ama sıkıntı yaşanmasın kısmında karşıya geçirebileceğimiz kavramların kaç tanesini sayabilirsiniz? Yok. Yani her noktaya bir kısıtlama geldi. Bu sefer sadece şunu koyabiliriz. Öncesi sonrası. Öncesi sonrasını koyduğumuz kavramda mutlaka bu arada dikkat etmenizi istediğim bir kısım var. Açıklamalar kısmına yazdığınız metin çok önemli. Değişiklik hastadan hastaya değişiklik gösterebilir. Durum için doktorunuza başvurun gibi ufak bir metin var. Onu atlamamanızı tavsiye ediyorum. Beğeni ve yorumları mutlaka kapatmamız gerekiyor.
Beğeniye nasıl kapanıyor? Onu çözemedim.
Beğenme sayısını kapatabiliyor.
Ha, sayısı.
Evet. Kişi beğeni ama
Anladım.
Beğeni gizle diye sanırım bir opsiyon var.
aynen öyle. Beğenme yapılabiliyor ama herhangi bir şekilde görünmüyor. Ve bunların tabii ki birçok problemin önüne geçtiğini düşünüyorlar ama bence geçmiyor. Bu daha çok insanların kendini tanıtmasının engel seviyesi.
Tam reklam yasak, ne yapacak peki hekim?
Hocam reklam yasakken ekibimizin yapması gereken farklı unsurlar var. Birincisinden bahsetmek gerekirse şunu tavsiye ederim ben. Google SEO diyoruz. Google Search Engine Optimization, yani arama motoru optimizasyonuyla hiçbir reklam kanalı olmadan sadece sizin adınızın, örnek olarak söyleyeyim, Doktor Selim yazıldı mesela hocam. Yani sadece bunu yazdığımız zaman sizin adınızın çıkma seviyesini ne kadar yükseltirsek insanlar reklamsız şekilde size ulaşabiliyor. Google Ads'ten bahsetmiyorum. Google SEO ve Google Ads birbirinden tamamen ayrıdır. Lütfen onu da atlamayalım. Google SEO ile bulunabilir olma ihtimalimizi yükseltmemiz gerekiyor. Google Ads yaptığımızda, bu arada gerçekten tehlikeli bir kavram. Bunu da söylemek istedim. Çünkü ceza yükümlülük noktasında ilk başta bakılan kısım Google Ads oluyor.
Sponsorlu reklam yani.
Aynen öyle hocam. Direkt ona bakılıyor. Yani isminiz yazılarak veya kliniğinizin adı yazılarak ilk başta Google Ads verilmiş mi kavramı kontrol ediliyor. Sonrasında sosyal platformlara bakılıyor. O yüzden burada dikkat etmeniz gerektiğini şiddetle söylüyorum.
Teşekkür ederiz bu aydınlatıcı bilgiler için.
<laughs>
Bunlar çok önemli bilgilerdi gerçekten.
Teşekkür hocam.
Ya bir de çok açıkların olduğu noktalar. Hani tam böyle insanların kafasında oturmayan şeyler. Şimdi halk da bilmek istiyor. Evet, hekim kanadı da bilmek istiyor. O yüzden ikisini de ortak bir şekilde, güzel bir şekilde açıkladığınızı düşünüyorum açıkçası. Benim kafamda çok soru işareti kalmadı.
Ben mutlak suretle şunu da söylemek isterim hocam. Gerçekten sağlık sektörü olarak nitelendirmek istiyorum. Sağlık sektörü gerçekten diğer sektörlerden biraz daha farklı. Sebebi şu, bence doktorun doktordan başka düşmanı yok hocam. Yani bu herhalde çok kötü bir cümle olmaz. Çünkü birbirlerini şikayet eden noktalara bakıyorum, hep doktorlar. Birbirlerini, yani ruhsatını şikayet eden gördüm. Reklamını şikayet eden.
Bir şey soracağım Fırat Bey mesela.
Şikayet dediniz de CİMER'e 3. şikayetimiz olduğu için. Şikayet edeni bulduk dermişim. Orhan Bey diye.
Şimdi hani kız arkadaşınla, eşinle de en fazla kavga ettiğin kişi odur mesela.
Evet, doğru.
En çok seven de odur.
Doğru. Doğru.
Ben böyle çok arada kalıyorum. Hani şey oluyorum mesela, evet beni mesela atıyorum beni şikayet eden doktorun kim olduğunu biliyorum. Ama hani doktor arkadaşım ya diyorum, tamam evet bir şey yapmıştır belki ama diyorum mesela olsun diyorum, yapacak bir şey yok diyorum. Hani karşı atakta ben yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım içimden gelmiyor benim şahsen mesela. Çünkü sonuçta bence aynı komünitede yaşayan şeyiz, aynı standartlarda insanlarız. Yani nasıl yorumlarsın bunu? Bunu
Sizin düşündüğünüz gibi insanların düşündüğüne inanmıyorum ben açıkçası.
bilemiyorum yani.
Bir kaos var hocam. Ya doktor sektörü gerçekten, doktor sektörü neyse artık.
Çağlar Hocam çok temiz kalmayı başarabilmiş nadir örneklerden.
Şimdilik falan.
Şimdilik birazcık şey var hocam.
Şikayet edilmedi.
Biraz fazla saldırgan tavırları var bence doktorların. Yani bilmiyorum tabii.
Yaralananlar mı saldırıyor acaba?
Aynen öyle abi. Bundan 3 sene önce, 4 sene önce, yani isim vermeyeyim şimdi. Bir AVM'nin alt katında iş yapan bir diş hekimi arkadaş vardı. Bunu şikayet ediyorlar. Hani reklamdan dolayıdır muhtemelen.
Vermediğiniz çok iyi oldu hocam.
Evet.
Aynen. Adresi var mı?
Başardı. O da ben şikayet edildim, benim gibi yapan bir sürü insan var diye takır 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 hepsini şikayet ediyor yani. Diğer zincir arkadaşları.
Ya ben orada şunu düşünüyorum gerçekten. Abi kendi işine bak.
Tabii ya. Onu şikayet eden de kendi abi yani.
Yani başkasını şikayet etmekle uğraşacağına sadece kendi yoluna baksan, orada birkaç tane kendine ait protokol belirleyip farklı tedaviler bulsan insanlığa çok daha fazla faydan olacak.
Çok doğru. Kesinlikle ama maalesef hocam bunun yerine dünyanın bütün insanları bana gelsin. Ben A kişisinde, B kişisinde, C kişisinde şikayet edeyim. Onların problemi olsun, onlar bana gelsin kavramıyla ilerliyor bazı hocalarımız. Hatta yani üstü kapalı şekilde şunu da söylemek isterim ki üstü kapalı olması lazım.
Açık söyle.
Bazı hocalarımız şunu bile soruyor. Ya ben bunu nasıl şikayet edebilirim? Ben de direkt açıklamasını yapıyorum yani. Ve diyorum hocam bence yapmamalıyız. İşte adımız görünür falan diyerek kesinlikle uzaklaştırmaya çalışıyorum. Çünkü herkes bence iyi niyetli değil hocam. Ben bunu da söylemek isterim. Yani umarım ayıp etmemişimdir ama bence herkes iyi niyetli değil. İnsanların ekmeklerinin kaybedilmesiyle gelir noktasının artması gibi bir kavram söz konusu değil bence. Ben buna inandığım için bana göre doğru olmadığını düşünüyorum.
Karmaya inanan bir insanım. Karma eninde sonunda seni bulur.
İptal iptal.
Evet, valla ben de Allah'a inanan bir insan olarak bir gün secdeye gibi kişi
Hocam Allah men dakika diyorsun vurmak.
Abi Google SEO.
Evet hocam.
Şimdi biz çok sabırsızız. Hemen şak diyorsun istiyoruz. Abi Google SEO'da nasıl? Mesela biz sponsorlu çıktığımızda meyvasını hemen geri alıyoruz. Mesela çıkamıyoruz da yani çıktığımızda çıkarken falan filan eskiden.
Ona saygın.
Ha. Şimdi nasıl olacak yani? Google SEO'da süreç ne? Hemen yarın biz böyle üzümleri alıp böyle yerlenecek miyiz? Yani ne bileyim böyle bir Bizans İmparatoru tadında.
Hocam gerçekten öyle olmuyor. Google SEO'da birazcık şöyle bir kavram var. Süreç gerçekten çok uzun. Ve biz Google SEO'yu şöyle nitelendiriyoruz. Dijitalde yapılan en büyük yatırımdır diyoruz. Çünkü bir yatırımın iyi bir seviyeye gelmesi bir zaman noktası. Zaman.
Abi şu anda kuruya patlatacak espriyi bekliyorum ben de ondan dayanamadım.
Bir de o zamanı hocam iyi değerlendirmeye çalışıyoruz ve olabildiğince blog yazıyoruz, olabildiğince backlink alıyoruz. Backlinklerde kendi metinlerimizi geçiriyoruz. Yani farklı birçok nokta var. O farklı birçok noktanın bir araya gelerek oluşturduğu o farklı birçok noktanın bir araya gelerek oluşturduğu kavrama da biz SEO diyoruz. Ve insanlar Google'da hiç reklam vermeden sadece SEO ile kendi kelimelerini belirterek, bloglar yazarak ve en önemli nokta ChatGPT olmadan blog yazarak o blogların paylaşılmasıyla belirli bir seviyeye geliyor. Bu da bize belirli bir süre sonra artık ücretsiz doğrudan reklam noktasına taşıyor hocam.
Ya sizin isminizi yazdığı zaman direkt olarak çıkıyorsunuz.
Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Yani biz bunu tüm doktorlarımıza, herkese şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz sosyal medya bir dönem kapandı. YouTube çok uzun bir süre kapalı kaldı. Yani bu kapalı olduğu dönemlerde insanların gelir endeksi noktasını ve ben işin yanlış anlaşılmasın, işin siyasi noktası değilim. Kapandığı dönemde insanların gelir noktası da kapanıyor.
Evet.
Yani o yüzden hani onun önüne geçebilmek için bence Google, bence bu benim fikrim tabii.
İster istemez.
Meta da çok büyük bir platform ama Google dünyanın herkes tarafından kullanılan, dünyadaki herkes tarafından kullanılan en önemli noktalardan bir tanesi diyebilirim.
Aslında kapitalist sistemde biraz da böyle küçükler eziliyor sanki. Mesela bakıyorum hastanelerin reklam prosedürleri çok farklı. Dev gibi billboardlar, televizyonlar, ıvırlar zıvırlar yani.
Evet, özel hastaneler gerçekten mesela çok rahat reklam yapıyorlar.
Evet.
Benim çok zoruma gidiyor ya.
Mesela diş hekimi olarak reklam yapamıyoruz ama şak görüyorum işte A kliniği
Ben orada evet. Özel bilmem ne hasta. Hatta bir tane şey var. İsim vermek gibi olmasın ama <laughs> ortaya çıkacak ama muhtemelen. Doğum paranızı şimdiden verin. 9 ay sonra ödeyin. Pardon. 9 ay sonra doğurun mu diyor. Bir şey diyor işte.
Tamam verme diyor. <laughs> 9'da verirsen 9 ay sonra doğurabilirsin.
Doğum paketinizi şimdiden satın alın gibi bir şey yapmışlar. Taksite böldürelim gibi bir şey yapmışlar.
olacak.
Ya mesela bu reklamları böyle çok rahat bir şekilde yayınlayabiliyorlar. Muhtemelen satış da yapıyorlar. Pazarlama da yapıyorlar yani. Ama biz yapamıyoruz mesela.
Korumaları lazım.
Hocam şöyle düşünelim. Bir hastane, herkesin bildiği çok büyük bir hastanenin aylık reklam harcama bütçesi 200 bin dolar.
Bir denge lazım bu.
Yani 200 bin doların tekabül ettiği şey dikliminin tamam mı?
Ben hiç öyle bilmiyorum ben onu.
Calculating var.
Yani öyle bir Evet, o şimdi bazı Tabii ki sadece şundan bahsetmiyorum.
Büyük para. İyi para.
Bir alana yatırmıyor bunu. Billboard olsun, sosyal platformdaki reklamlar olsun, televizyon kanalları reklamı olsun, YouTube her noktaya reklam veriyor. 200 bin doların üstünde bir harcama var. Yani sorarım şimdi. Öncesi sonrasından mı problem? Yoksa bu 200 bin dolar mı?
Çok kıymetli bilgiler verdiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Hocam teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Ayakkabılarını yola doğru çeviriyoruz.
Seni ufaktan
Evet. Yol diye İzmir Marşı'yla.
çok teşekkür ederim diyorsun.
Evet, bugünkü konumuz reklam nasıl yapılamaz? Reklam yapamazsak ne yaparızdı? Dolayısıyla biz de bunun bypass edebilmek için böyle podcast çekiyoruz. Goy goydayız. Eğlendik, sorularımızı sorduk. Fırat'tan da çok kıymetli bilgiler aldık Çağlar Hocam'la beraber. Siz de faydalandığınızı düşünüyorum bu soru cevaplardan. Görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın.